Merhaba, selam aleyküm değerli izleyenler. Şimdi bu tarihin yalan e, oyunlarına kimse inanmasın. Kürtlerle Türkler kardeş değiller. İnsan olarak insanlık ailesiyiz. Ama Kürtler Hazreti İbrahim'in soyundanlar. Tamam mı? Hazreti İbrahim Peygamber Efendimizin soyundanız bizler, biz Kürtler. Türkler de Orta Asya'dan Yecüc'le Mecüc'ün soyundanlar. Tamam, bunlar Yecüc'le Mecüc'ün soyundan oldukları için bu kadar e, kötülük yapıyorlar. Bu kadar e, insanlığa zulüm yapıyorlar. Bilinç düzeyleri hep şiddet üzeri. Yani Kürtlerle Türklerin hiçbir e, or- kardeşlik bağı yoktur. Kürtler dediğim gibi Hazreti İbrahim'in soyundalar. Asil bir soydur, temiz bir soydur. Milyon yıllardır Kürdistan topraklarında e, yaşamlarını e, sürdürüyorlar. Ama Türkler Orta Asya'dan Yecüc'le Mecüc soyundan geldikleri söyleniyor. Kur'an-ı Kerim'den de biliyorsunuz dünyayı Yecüc'le Mecüc soyundan olanlar karıştıracak deniyor. İşte bunlar onun devamıdır. Yecüc'le Mecüc soyundan olanlar şu anda e, Orta Doğu'ya e, kan, katliam yapıyorlar. Kesinlikle insani boyutta e, toplumla e, buluşmuyorlar. Ha, işlerinde iyileri var mıdır? O iyileri de Kürtlerden aldıkları ilhamla, Hazreti İbrahim'in çocuklarından aldıkları terbiye ahlakla iyiliği tercih etmişler. Ama e, geneli yani yüzde sekseni Yecüc'le Mecüc'ün soyundanlar. Orta Asya'dan gelmişler. Müslümanlıkla hiçbir alakaları, alakaları yoktur. E, Yecüc'le Mecüc e, dini kullanıyor. Bunlar dünyayı karıştıracaklar. Bütün bütün insanlığın başına bunlar bir beladır. Bunların bir an önce e, def edilmesi gerekiyor. Bunların bir an önce e, bu kirli düşüncelerinden vazgeçirmek için bütün e, toplumun, bütün insanlık ailesinin bunları terbiye etmesi gerekiyor. Dediğim gibi Kürtler Hazreti İbrahim Peygamber Efendimizin soyundan geliyorlar. E, Türkler de e, Yecüc ve Mecüc soyundalar. E, bütün dünyanın başına bela olmuşlar. E, şeytanın e, savaşçılarıdırlar. E, kutsal kitaplar da bunlardan bahsediyor. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim de bunlardan bahsediyor. Yecüc'le Mecüc dünyanın başına fitne, fesat, hile, oyun, yalan, her türlü pisliği getirecekler. Bunlar kötü niyetlidiler, kötü zihniyetlidiler. Dediğim gibi Kürtlerle Türklerin hiçbir kardeşlik bağı yoktur. Ancak dostluk olmuştur. Ee, onun dışında kardeşlikle alakaları yoktur. Kürtler, e, son kez bir daha söylüyorum, Hazreti İbrahim'in soyundanız bizler. Kürtler temiz, asil bir soydur. Türkler de Yecüc'le Mecüc'ün soyundalar. Orta Asya'dan gelmişler.